Damdan düşenin halını damdan düşenler bilir. Damdan düşenin halını damdan düşenler bilir. Kara sevdaya düşenler düşmeyenler ne bilir. Kara sevdayı çekenler çekmeyenler ne bilir. Ben düştüm kara sevdaya, gece gündüz yanarım. Ben düştüm aşk ataşına, gece gündüz yanarım. Yüreğimden darbe aldım, gizli gizli kanarım. Yüreğimden yaralandım, için için kanarım. Yüreğimden yaralandım, için için kanarım. Mecnun misali gezerim, gizli gizli ağlarım. Mecnun misali gezerim, gizli gizli ağlarım. Kaybetmişim ben yarimi, her yerlerde ararım. Kaybetmişim ben yarimi, herkeslere sorarım. Kaybetmişim ben yarimi, her yerlerde ararım. Deli diyorlar ardımdan, ben deli değilim. Deli diyorlar ardımdan, ben deli değilim. Kara sevdaya düşmüşüm, ben kendimde değilim. Kara sevdaya tutuldum, ben kendimde değilim. Kara sevdaya düşmüşüm, ben iyi değilim.